Oha, bana iyi bir gördün mü?
Adam sağa sola sıkıyor, adam ölüyor.
Ayıkıyorum.
Ne yapıyor?
Çok iyi.
Oha! Şaka.
Şaka yap.
Abi bu ne ya?
<laughs> Şaka yapar.
Çıldıracağım yeter ya.
<laughs>
Bak lan prof oyuncu kardeş.
Sekmiyor, dört x'e bak.
Oğlum kayadan delme hilesini de açsaydın ya, niye zorlanıyorsun oraya kadar yürüyorsun falan.
<laughs>
Sen aslında ortaya atla kardeş. Sağ solu tara tamam.
Kankalarımla hileyle Livik'te akma keyfi. Oh yeah. Bak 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 bak. Bir de bir de böyle sola böyle verip vuruyor ya. Baba bak. Sen kafana bir vuracaksın öyle. Şöyle bir durursan. Bir dakika. Alihan öyle bir şey yap ki bekle. Dur hatta ben ne yapabilirim ya? Canlı canlı hileciyi vurdum abi. Hem izledim hem vurdum. Senin var ya çocuk. Sen adam. Prizi kırdım bir de. Ekstra zarar ya. Neyse neyse telif yiyeceğiz, telif yiyeceğiz. Dur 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 dur. Ulan Araplardan bir de telif yemeyelim. Allah'ım tekrardan Allah'ım gele geldik herkesin o istediği mükemmel seriye. Bu, bu serinin çok güzel olması lazım. Bu serinin çok güzel olması lazım. Bir saniye. Ses kontrol. Hop. Tamam. Okeyiz abi. Başlayabilirim. Tamam. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben karşınızda var için yepyeni bir manyak psikodelik bir bam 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 videosuyla karşınızdayım bugün. Bugün o çok özlediğiniz hilecileri avlıyoruz ve banlıyoruz serisine hepiniz hoş geldiniz. Bir saniye. Eksik bir şey var. Bir saniye arkadaşlar. Tam bak aynı anda hilecileri avlıyoruz ve banlıyoruz. Tamam. Serisine hepiniz hoş geldiniz abi. Yani ekrana atarsın o yorumları. Ya binlerce, ne binde, on binlerce yorum var abi. Abi artık hilecileri banla, abi artık hilecileri şu seriye devam et, devam et, devam et, devam et diye. Abi en son videoda yüz elli bin beğeni demiştim. Ve o videoya galiba yüz kırk bin mi öyle bir şey geldiydi ve biliyorsunuz karantina marantina derken baya baya yoğunluk vardı abi bende. Tekrardan diyorum bu seriyi çok sevdiğinizi biliyorum abi. Devam serisi için o beğenecekleriniz, o, o tatlı parmaklarınız, o tatlı parmaklarınız bassın, bas. Tık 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 tık. O baş var ya, baş parmağınla işaret var, istediğinle basabilirsin. Ya bas da bir türlü bas abicim. Her neyse gene elimizde çok güzel sizlerin bizlere yolladığı videolar var abi. Hemen bu hileleri izlemeden önce bir saniyenizi alıyorum. Yeni bir etkinlik var. Arkadaşlar bildiğiniz üzere en sonki haftayı ben birinci bitirdim. Yükselen yıldız bir. Ve bildiğiniz üzere ben şu anda tamam tamam kompetitifleri patlatma, tamam kompetitifleri patlatma. Şu an ben toplam popülerlikte beşinci sıradayım. Yani şuraya kafaya attığım an direkt girebiliyorum değil mi? Bu hafta da zaten üçüncü sıradayım. Daha yeni başladı, bunu alırız. Bunu da ben bunun eline aldım bu arada. Ağla kudur, bot atıyor kendisine. Sen bot at kardeşim, bizim izleyici gibi basarsa sana hiç beğenmezsin. Neyse gayet güzel ilerliyorum. Etkinliğe geldiğinizde şu an telefonunuzda, emülatörlerinizde abi. Etkinliğe geldiğiniz zaman şuradan tekrar oyuna giriş yap. on beş dakika hayatta kal. Arkadaşlar takım halinde iki maç tamamla, lütfen tamamlayın. Arkadaşlar takım halinde iki iki maç tamamla. Bir iki tane daha tamamla. Ve bu her gün resetleniyor abi. Ayın on dördüne kadar sürecek bu. Bunları toplayıp böyle al yaptıktan sonra Hemen buradan kışlık futbol kampına gelip şuradan bak topçu adam var burada. Bak bak topçu adam var burada kardeşim. Buradan on tane alabiliyorsun. Ya dört bin popülerlik sizdekilerle beraber hesaplarsak yani her bir popülerlik yolunda bine yakın popülerlik gelebiliyor. Bunları bana yollarsanız gerçekten çok sevinirim. Çok fazla lafı uzatmıyorum abi. Hemen hızlıca izlemeye geçelim derken Discord'umuzda da biliyorsunuz ki iki yüz elli bin kişi limiti vardı. Ben inaktifleri sildim abi. Limit açıldı bu arada. Yani limitin açılmasını beklerken bayağı giremeyen insanlar vardı. Discord'umuza katılmayı unutmayın. Discord, G C Hitbox, P U B G turnuvaları oluyor. Among Us turnuvaları oluyor. Takım arkadaşı isterseniz buraya da gelebilirsiniz. Herkes burada takılıyor zaten. Şu an Discord'umuzda böyle kaç kişi online olduğunu bir görelim abi. Şu an otuz iki bin online'ımız var. Şu üye iki yüz on bin yazıyor ama onu aldım, iki yüz elli yedi biz sildik. Baya baya sildik. Sırf sizlere yer açılsın diye. Açıklama ve sabitlediğim yoruma koyarım linkini. Discord nokta g g K C Hitbox katılabilirsiniz. Zaten Alihan da ekranda göstereyim. Telefonunuza çok rahat yükleyebilirsiniz. Oradan gelip takım arkadaşı bulabilirsiniz. Yayınlarımı, videolarımı oradan daha hızlı önden erişebilirsiniz. Onları ben orada önceden paylaşıyorum bu arada. Bilginiz olsun. Discord'daki bir ayrıcalık olsun diye. Şimdi bir Arap kardeşçiğimiz var. dört, bunu da raporlayan dört yüz yetmiş beş tane raporu tutmuş, üç tane tutmamış. Kesinlikle hiledir diyorum ama Arap zaten başka bir numara. Demi olabilir arkadaşlar. Olabilir. O bir iki tanesi prefire. Ulan ben de bu iki x'i bu kadar kullandım. Takımca mı? Bu random sıkıyor galiba. Bir dakika. Bu galiba random sıkıyor abi. Arkadaşına ayak uydurmaya çalışıyor. Yani atıyorum bir hileci biz bunu izle... Bu ne yapıyor lan? Oğlum ya tam yanlış adam raporladın. Evet evet evet. O adam bak, o adamın da öldürmesi ve hesabında mas neydi o? Bu yeni gelen bu Godzilla Modzilla bir şeycik var. Hani böyle bir değişik bir şeycik var abi. Bu hile. Hile. yüzde üç milyon hile abi.
Hile, hile kesin hile.
Bu arada tabii ki sizler de yorumlara yazıyorsunuz. Hile mi değil mi sıralarını görüyorsunuz zaten ekranda. Bu hile, bu şüpheli, bu değil mi diye. Bu hile abi. Bir izliyorum yani, bir umuttur belki değildir diye ama izliyorum abi. İzliyorum. Kardeşçiklerimiz alay komple hile anasını satayım. Al bunu, al bunu, al bunu, al bunu, al bunu. Bu abimize çok fazla bir şey yedirip içirmeseydik keşke. Bu kardeşçiğimiz kim? Aa, ilk defa farklı bayrak ama gene Arap. Farklı bayrak gördüm, gene Arap anasını satayım. Ne yapar bu? Yani bak D P ile vurmasını geçtim. altı x'te vurmasını geçtim. Bir de onun üzerine headshot atması ayrı bir hareket. Ben beğendim. Ben beğendim. Olabilir diyoruz. Belki izleme modundan biz göremedik diyoruz. Olabilir.
هاكر يا
Hakar hakar. Hak yiyen tek yer kardeşim.
يقتل بدون لا يشوف.
Görme. Rahat bir görme ve eğim var.
آه بيقتل يعني يقدر.
Taşın arkasında olduğunu fark etti. Vurmadı. Kahin ya.
Baba kurşun.
دي يا شباب.
Ulan Arap Arap'ı hileyle vurur mu ya?
هكر.
Hacker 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 hacker. Hacker kardeşim, al bunu içeriye, al bunu içeriye. Buna da fazla bir şey yedirip içirmeyin. Allah belanı. Yani Arap. Gene bizim Arap brother'lardan. Gene bir D P. Aa bir ara
Tek attı lan bana. Kaskının canı iki yüz yirmi. Şuna baksana ya.
düşürdü mü diye baktım. Vay be. Çocuk kız arkadaşlığıyla girmiş. Eşli girmişler.
Hem de iki tane hangar var.
Oo. Oo. Hesap yüklü bu arada. Ya ben bunu tam anlayamadım. Bir saniye izin verin bana. Abi bu adama ben basamadan <laughs> giden hesaba bakar mısın ya? Ya giden hesaba bakar mısın ya? Oğlum sen geri zekalı mısın ya? Gerçekten sen geri zekalı mısın ya? Böyle bir şey yok. Bu adam geçen sezon ne yapmış? Geçen sezon da fena hileymiş. yüzde kırk. yüzde kırk. Bu adam güzelmiş ya. Canlı canlı ban yedi abi. Canlı canlı kardeşçiğimizi de uğurluyoruz. Hadi yallah lobiye. Yallah lan lobiye. Yallah başka konta hatta. Sana öyle diyorum artık. Canlı canlı da ban attırmadık demeyik. Bu ne yapar? Kardeşim Livik haritasına bu aralar giremeyenler kendilerini bir yorumda belli. Burada gözükmediğini... Olabilir bu arada bu. Olamaz ya bu. Ya çok önünden düzgün geçti ama dört x da... Bakalım. Abi ben adamın istatistiklerine baktım, bu adam da sıkıntı. Ben buna da hile dedim geçtim. Hile bu arada. İstatistikleri çok riskli bir e, olan, ismini falan linkini göstermek istemedim. Bilginiz olsun. Biraz sıkıntılı bir abimiz. Ama yatar. Birazdan aşağı yatar. Bak bu videoyu izledikten sonra kontrol edin, aşağı yatmıştır bile çoktan. on iki kill var kardeşçiğimizde. Helal olsun diyorum. Takım olarak mı on iki killiniz var? Yoksa sadece sen mi aldın killleri? Şimdi sana salmış olabilir. Çok normal bir durum bu. Yani rank kasma muhabbetleri bu aralar böyle oluyor. Yani bir kişiyi boostlamak gerekiyor. Hızlı hızlı puan kasılması için. Ha böyle durumlarla çok karşılaşabiliyoruz bu ara. Tabii o kastırdıkları kişi ölmeyecek şekilde olabilir. Buna tamam, bunu herkes yapıyor, okey. Bundan yana sıkıntı yok. Ben yapamadım bunu. Bizde bir A V M çıkıyor anasını satayım. on beş kişi bölüşüyoruz. Niye? Hepimiz YouTuber'ız çünkü. Yayınları izleyenler bilir. Bir A V M'yi on beş kişi bölüşüyoruz arkadaşlar. Biri kıçını alıyor, biri başını alıyor, biri silahı alıyor direkt. Şimdi direkt kafa attılar bir yere. Burada adam silah sıkma sesi falan yoktu burada. Fena. Fena bu arada bu çocuk. Bu çocuk fena bu arada abi. Süleyman Kank mı? Ha, vurulan kişi. Oo, Oy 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 oy. Sen rank mı kasıyorsun abicim sen? Ha, birinci sıraya falan mı yükselme olayına girdin sen? Ha, sen böyle rank kasıyorsun ha. Milletin hakkıyla emeğiyle oynuyorsun. Böyle bir de şerefsiz bir şekilde. Adam adam elini bak az tutmadı. Böyle adamları severim yani. Az bırakmadı böyle mermi, anladın mı? Dedi bu ağrı vermişken Barışçı'nın izleyicileri izleyecek. Ben bir vereyim dedi bu mermileri. Pat, utanmasa anasını satayım buradan Miramar'daki adam vuracak pezevenk. Bakıyorum. Tamam, adamların git. Çok güzel. Oha bir dakika dur dur. Dur. Dur dur geldi abi. Baba. Bir adam daha vurdu orada solda. Kardeşim. Sana. Hatta olmadı. Bu elimi rütükle. Bizimkiler tahmin etsin acaba bu arkadaşa nasıl bir hediye ver. Hiçbir hileci böyle bir hediye almamıştır benden. Güle güle kullan diyorum. Banlandıktan sonra sıkıntı yok. İstediğin kadar küfür edebilirsin bana. Ben temizleyeyim de sizi. Kafam rahat olsun. Gene bir. Hep zaten zaten biliyorsunuz biz sizler de böyle biz yani A K'yi dört x takmadan kullanan adam demiyoruz herhalde. Böyle öyle fark ettim yani şu an silahların bir tane en kötü dört x gördük şu an. Dürbünsüz de kullanma olayına girmiyoruz, anladın? Ya ayrında falan girmiyoruz biz. Biz direkt dört falan arkadaşlar değil mi ya? Öyle olması lazım herhalde değil mi Alihan? Bu ne anasını satayım lan?
İzle.
Bekle.
Bu arada speed de var. Speed var, speed var.
S S alıyorum ben her şeyi.
Çocukta speed de var. Baba hareketlere bak. Ya şu şu hareketlere bak ya, şu sağ sollara bak. The Woz görse yemin ediyorum emekliye ayrılır ya. The Woz'cuğum sana da buradan selam olsun. Bak millet video bekliyor. The Woz'da yok mu V S'miz arkadaşlara? Vallahi bir istiyorum The Woz'da V S. Böyle eğlence açısından.
İzle.
Bir beni bir dövsün de bir kendime gelim. Sonra Livik'e niye girilmiyor? Bakın ben Livik haritasında girmememin nedeni, ya ben Livik haritasına giriyorum. Kumar mantığı diye yayındaki arkadaşlar izleyenler belli eder zaten. Onlar güler bir yorumlara. Abi biz yayındayken atıyorum squad girdiğimiz zaman ben öldüm mesela bir yerde rushlayıp ben atıyorum düşüyorum. Takıma çıkın demiyorum, oynasınlar onlar. Ben orada bir kumara, kumar mantığı onu diyorum, risk çünkü. Livik'e giriyorum. Hile gelmezse birinci oluyorum. Hile gelirse pat ölüp eksi on beşte bir de oradan yiyorum yani. Eksi yediğim puanı toparlamaya çalışırken bir eksi on beş daha yiyorum. Yani Livik'te hile kullananlara ayrı bir gıcığım. Yani bunlar bunlar babadan oğlan nesil herhalde ya. Bu var ya bu.
Bunlar babadan oğul nesil herhalde. Bu ana sonra çocukları babadan oğul nesil herhalde.
Tabii ki A K susturucusuz imkansız ya. A K susturucusuz kullanan var mı arkadaşlar? O come on. Ne gerek var ya? Direkt head atıyor bir de. Baba bak. Bak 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 bak. Bir de bir de böyle sola böyle verip vuruyor ya. Baba bak. Senin kafana bir vuracaksın öyle. Şöyle bir durursan. Bir dakika. Alihan öyle bir şey yap ki bekle. Daha adam böyle ya. Dur hatta ben ne yapabilirim ya? Dur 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 dur.
Canlı canlı hileciyi vurdum abi. Hem izledim hem vurdum. Senin ben var ya. Senin var ya çocuk. Sen sen adam. Prizi kırdım bir de. Ekstra zarar ya. Böyle de bir delikanlı bir adamım ben böyle de bak. Anında vururum, acımam bunları. Bir oyunda bir de çıkışta vuracağım ben buna. Siz onu hiç merak etmeyin abi. Ama speed falan yok bu şimdi. A K susturucu takıp fantezi uygulaması hoş değil sadece. Sen sevda mısın yoksa hile olan? Hangisisin sen? Yoksa şaka yapan? Bir de Türkiye bayrağı mı oldu?
ليكم لا على ابوكم لا برشكم يا ابوكم لا برشكم يا
Ne yaptı? Babak. Türkiye bayrağı değil bu arada.
ليكم لا على ابوكم لا برشكم يا هكر يا ابن الهكري خوش.
Nasıl ama? Kendi ırkından birisinin böyle hile kullandığını görünce onu ölmek falan. Hoş değil değil mi? Dedik ve bizimkilere denk geldik. Kız arkadaşıyla beraber prank kasıyorlar. Yani genellikle Livik haritasında görüyoruz böyle olayları. Ya Weekend'i de eşli, çatı. Ee, Ice Punçik kardeşimiz on K daha yakın yapmış.
Zeynep'te de hile var.
Zeynep.
Baksana.
Bir de kızcığı vurmuşlar.
İkisi de hile. İkisi de hile. Orospu çocuk.
Başka bir çifti vurmuşlar.
Bak bak oraya bakıyor. Sürekli oraya odaklanıyor ikisi de.
Çift çifti vuruyor. Odaklanıyorlar, görmeleri var galiba. Yani çok da şey yapamıyorum şimdi. Sevdim abim. Ben sevdim. Bunlara ayrı bayılıyorum ya. Bunlar benim ayrı favori adamlarım yani, anladın mı? Böyle bir de kız arkadaşla girip onu hava atarken bak nasıl vuruyorum hileyle. <gasps> Sekmemeye bak. Oğlum ben o. Güzel. İkisi de sıkıntı. Bir de bunların vuruluşunu izleyelim. Senin ben... İlerle. İlerle abi, ilerle. Bu yeni neslin kanı hızlı atıyor arkadaşlar. Bazılarının. Güzel vurdu ha M K'yla. Oho! Dur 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 dur. Dur. Dünyanın en iyi B K oyuncusuna denk geldik. Bak bir de diğer silah da Groza. İkisi de var ya oyundaki en seken silahlar. Gerçekten. Oha, bana iyi bir gördün mü? Hastasıyım ya böyle adamların. sekiz x M K mükemmel. Mükemmel. Vallahi sanki Frag Movie izliyoruz ya. Bir kanalın introsuna falan denk geldim herhalde. En iyi vuruşlarını falan gösteriyor. Bu arada bunu alıp bize Discord'dan yollayan bir arkadaş. Teşekkür ederim. Bu şekilde yolladığında çok daha güzel oluyor. Birazcık daha öncesini alırsak diyeceğim de bu adam bariz hile. Sizler de bize gelen hileleri yollayabiliyorsunuz. Tamamıyla Discord sunucumuzda öyle bir yercik var. Ekranda ufak bir gösteri bizim Alihan. O yüzden ben Discord'a katılma tarafınızdayım. Oo, bu kim? Biz bu adamı bir daha mı bu adama? Aa, bu, bu yayın açıyor galiba bu çocuk. Bir dakika. Şimdi tam ekran yapınca buraya gelecek. Bekle. Biz bu çocuğu izledik bir daha hatırlıyorsan. Gene mi denk geldi lan bu?
Adam sağa sola sıkıyor, adam ölüyor. Barışçı'ya inşallah ulaşır bu video. Başka bir şey demiyorum ya. Şimdi onun, onun gerçi bir
Dayıoğlu belli Adanalı. Ayıkıyorum. Hiç sıkıntı yok. Kıyamıyorum sana. Kıyamıyorum. Sen çok güzel bir P U B G oyuncusun. Yani ama mermiyi de kafana yersin bu hilelerden.
sistem varmış da yok oraya falan atmak gerekiyormuş. Onu da araştıracağım. Gerekirse özellikle bu kişiyi banlatacağım arkadaşlar. Siz de elinizden gelen desteği ardınıza koymayın. Hileleri bitirelim arkadaşlar. Bir de şunu fark ettim. Adam neredeyse pat oraya, anladın mı? Bak ben oynarken haritayı gerekse tamam illaki üç yer var. Rozhok, okul, Pochinki ama gerekirse haritayı dört dönüyorum adam bulmak için. on beş kilo oldu ya. otuz kişi var daha oyunda. Ne yapıyor?
Çok iyi.
Oha! Şaka.
Şaka yap.
Abi bu ne ya?
<laughs> Şaka yapar.
Çıldıracağım ya. Yemin ederim çıldıracağım ya.
<laughs> Ben de çıldıracağım.
Yeter ya.
<laughs>
Bak. Oo baba ya.
A K dört X kral.
Adam prof oyuncu kardeş.
<laughs>
Yemin ederim insanda heves meves zevk mek bir şey bırakmıyorlar ya.
Bayılıyorum ya. Yemin ediyorum adamlara bayılıyorum.
Vallahi bak. Bak adam indiği gibi öldü. Niye? Çünkü burada prof oyuncu var.
Sekmiyor dört X'e bak.
Oğlum kayadan delme hilesini de açsaydın ya, niye zorlanıyorsun oraya kadar yürüyorsun falan.
<laughs>
Sen aslında ortaya atla kardeş. Sağ solu tara, tamam bin. Mevzuya bak ya.
Çok iyi lan bu çocuk. Oy.
Adam hileyle win aldı. Helal olsun. Ben başka hiçbir şey demiyorum. Buradan P U B G yetkililerine sesleniyorum. Ben kendi payıma gerçekten ciddi anlamda söylüyorum bunu.
Onu. Dur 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 sakin ol.
Ne düşüyorsa yapmaya hazırım. Sonuna kadar da arkasındayım. Otomatik nişan var, duvar hilesi yok, turbo var, mermi hileleri var, röntgen var, yüksek zıplama var, silah tepmesi kaldırma var, uçan araçlar var ve diğerleri. Hakkını verin.
Ya bak herkesin böyle olması lazım aslında, biliyor musun? Yani tabii çoğu kişinin vakti olmuyor.
Hakkını
Bu kardeşimiz böyle bir olaya girdi ve yollamış ve bana da ulaşmış gördüğünüz gibi. Enkaz vallahi kusura bakma kral, yani sıkıntılı bir olaya denk gelmişsin. Ben hatırlıyorum ama bu çocuğu sanki daha önce geldi mi gelmedi mi bir, bir defa daha sanki bir şey izlediğimi hatırlıyorum ama tam emin değilim. Belki de yanlış hatırlıyorumdur. Ama aslında bu rapor olayı çok önemli. Zaten sistem otomatik olarak ban atıyor arkadaşlar. Biz bunu hızlandırıyoruz. Biz bunu öne alıyoruz. Öyle söyleyeyim size. Gerçekten kusura bakma kardeşim. Anam babam Adana'ya buradan selam olsun. Hatta herkese selam olsun buradan. Hile abi bu. Hile. Yani bariz hilenin danışka. Adam havaya nasıl uçtu ama. Vay. on altı kill var. on dört kişi kalmış, severim. Bir espor oyuncumuz daha var burada. yedi K daha. Çok abartı bir K daha değil. Eşli modda falan. Geldiği gibi elini koyduğu gibi adam mı buldu?
Bir de bizim Türkleri vurdu. Tertemiz bu arada. Ya tertemiz hile yani. Tertemiz derken yanlış anlaşılmasın. Bariz hile. Can basma anlarını bekleyecek, öyle rush atacak büyük ihtimalle. Yo, direkt rush attı o. Ha o da da. Oha. Sabitleniyor, kilitleniyor. Güzel hile. Güzel hile. Ne oluyor lan? Oha. Adam adam durdu durdu hileyi açtı. Lan adam hile açtı gözümüzün önünde. Baba bak. Onu bir daha izleyeceğim. Baba bak. Burada hile yok. Start. Canlı canlı bastı hileye. Dum dum mu? Artık dum dum değil oğlum. I'm dum dum değil. You're bam bam. Gel bakalım. Livik. Livik'te şaşırmıyorum.
Abi bak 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 bak.
Livik'teki en son videoyu hatırlıyorsunuz. Hileci hileciyi vuruyor, o hileciyi. Başka bir hileci vuruyor, o hileciyi. Başka bir hileci vuruyor. En son onlara da başka bir hileci vuruyor. Yani beş takım hile anasını satayım. Oyunda on tane takım giriyor zaten.
Ne Aha yandı gerizekalı. Salak ya.
Abi yandı da.
<laughs>
Oradan vuracak sandım. Oradan vuracak sandım.
Ben de öyle düşündüm. Adamına pin atıyor. Pin atıyor adamına. Yukarı olduğunu gösterdi. Pin'i attı gene. Pin dediğim adamı önden arkadaşını saldı.
Abi.
O ölecek diye.
Baba.
Tamam. İki kişiler diye adam diyor ki ya ben girersem düşersem siz beni tutamazsınız. Önden bir tane bait dediğimiz baitlemek yani adamı o işte yem atmak gibi yemliyor. Kendi adamıyla yemledi. Gerizekalı bir arkadaşı var Arapçık. Önden gitti. O mal çünkü vuramayacak. Yani en azından kurşunları alsın üzerine. Hop bu da çıktı vurdu. Gayet iyi.
Gördün mü abi bak bak. Şerefsiz ya.
Yani hem hileci hem çok akıllı. Abi işte bak. Bahsettiğimiz olay bu. Bu gördüğüm en akıllı hilelerden bir tanesiydi bu arada. Bunu da belirteyim, altını çizeyim. Çünkü önden arkadaşını yolluyor. Bakın tekrar anlatıyorum. Bayağı akıllı bir. Ya çok hileci izledik. Bu en akıllıları olan en akıllı hilecidir yani bu. Gerçekten siz de bu şekilde düşündüğünde çok hak vereceksiniz bana. En akıllı olduğunu anlayacaksınız. Genellikle gerizekalı oluyor bunlar. Ama akıllısına denk geldik bu sefer. Kendi gitse gittiydi bu arada. Temizledilerdi. Bizimkiler temizleyecek bunlar. Banlayalım kardeşim. Ve aklın başına denk gelsin senin. Ne var burada? Ne yapacağım bize? altı K daha üstün başarısı var. Pin atıyormuş gibime geldi bu arada. Bu gayet normal vurdu. Hedi geçirdi en son. Bu pin atıyor abi. Pin atıyor bu. Belli görme. Gör bir daha anlayacağız şimdi. Eğime bakar mısın ya? Böyle bir eğim mi var anasını satayım? Eğim sağa solu gitmiyor. Anladın? Program bu yaptıkları hile bokundan. Pin dedi. iki numaraya bırak. Aa. İşte. İki numarada bir şey yok. Yok yok.
اسمعني.
dört x susturucu. Babak.
Mermim bitti, mermin yavaş hayvan. Bir dakika dur dur galiba. Aa! Yürüyerek atıyor. Bu da hile. Böyle şeylere anlam veremiyorum. Win aldıklarını görmek istemiyorum bu arada. Hile. Bir adam kalmış sona. Gene bir Livik.
Bu ne?
Oy.
Otomatik nişan hileleri, röntgen.
Ne bu? M K on iki mi bu? Oha! Oha! Oha!
Adam Erangel'de Miramar'ı tarıyor.
Adam Erangel'de Miramar'ı tarıyor da Livik'tesiniz amk. O kanka onu da yanlış söylemişsin de. Oha, M K on ikiyi M dört on altı yapmışlar. Lan M dörtten daha az atıyor. Ya makro ile yapabilirsiniz bunu.
Aa, lan tepmiyor tepmiyor. Anasını satayım. Silaha bakar mısın?
Evet, susturucu ve tepmiyor ya. M dört olmuş bildiğin. Oha, M K on iki ilk defa görüyorum bunu. Ya M K on şimdi makro dediğimiz bir olay var bu arada. İyi dinleyin burayı. Ekrana da ufak bir yazı olarak atar bizim hala.
Ben alıyorum ekran kaydını şu an.
Çok anladığım bir bok değil aslında. Ee, mouse'un şu çeşitli tuşlarına böyle ya da isterseniz atış tuşuna bile ayarlayabiliyorsunuz bunu. Mobilde de aynısı olabilir. Mobilin de makrosu vardır kesin. Kesin vardır. Onun da uygulamaları vardır yani. Bu sizin otomatik hızlı vurmanızı, yani tekli olan bir silahınızı bam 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 atmak gibi düşünün.
Yeter oğlum, bir dakikalık yeter. Kanıtladık.
Ama tabii ki ambar modunda mesela S K S oynayanlar falan var. Orada birazcık hassasiyet daha düşük olduğu için bam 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 atabiliyorsun. Makroya gerek yok onda ama bu tarz silahların çoğunda, hepsinde demiyorum. İlla takım arkadaşınız da belki M K on iki tut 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 diye atıyordur. Bu kadar eğimli atamıyordur susturuculu. Onu da bir bilin. Bu olay bu. Soran olacaktır. Onu ben şimdi açıklayayım dedim.
Oha. Oha.
Abi şuna baksana.
Anasını sikeyim, bu ne?
Kankalarımla hileyle Livik'te akma keyfi. Oh yeah falan, anladın. Bu ne yapar bu? Hmm. Anlamadım ne yaptığını. M on altı. Ne var diğer silaha? M yüz altmış iki var. Oha. M on altı bak, bahsettiğim o. Bahsettiğim olay. Demeyecek M K on ikiyi görmüştük ya. Aynı olaydan bahsediyoruz. M on altıyı tekli kullanınca çok daha eğlenceli oluyor. P U B G Steam'ci arkadaşlar bu olayı bilir. Orada bu makro olayı çok daha fazla. Ama makro değil bu, bildiğin hile. Hile ile makro yaptırıyor zaten bu adam kendine. İzleyelim biraz daha. Hile abiyle. Net yüzde üç milyon hile bu adam. Geç geç geç, yat aşağı yat aşağı oğlum. Abi sonunda bitirdik. Teşekkürler asker. Tüm raporları tamamladın. Öyle görünüyor ki rapor sayısını arttırarak seni biraz daha zorlamalıyız. Sizce zorlamalılar mı? Yani hilecileri avlıyoruz, banlıyoruz serisi daha fazla olmalı mı? Bunları bana yoruma yazın. Videoyu beğenip kanala halen daha abone değilseniz abone olup tüm bildirimleri açarak Bana bunları söyleyebilirsiniz. Hep beni de destekleyebilirsiniz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Yorumlarınız fazlasıyla önemli ve şuradaki etkinlikten bunları alıp bana yollamayı unutmayın. Tekrar söylüyorum, her gün devam edecek etkinlik süreci her gün. Klasik modda belirli bir görev tamamlayarak ödül kazandırıyor. Yani bu her gün resetleniyor. Şurada görüyorsunuz. on dört gün boyunca bu devam edecek. on dört gün boyunca bu hakkınızda kalabilir. Bana buradan beleşlerinizle beraber yollayabilirsiniz. Hızlı bir şekilde artık şuradan birinci, yani şuraya adım atmak istiyorum. Çok az kaldı. Çok azlık bir fark kaldı burada abi. Az kaldı. Buraya kadar geldik. Çok hızlı büyüdük. Çok hızlı yükseliyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Discord sunucumuza katılmayı unutmayın diyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.